Merhaba sevgili Geek Teori takipçileri. Hazır evden çıkamıyoruz, size Buz ve Ateş'in şarkısından 3-4 paragrafı analiz edeyim dedim. 2 yıldır aklımda bu seriyi bölüm bölüm inceleme fikri var ancak çok zaman alacağı için bunu yapamıyorum. Keşke haftada bir bölümü inceleyebilsem ama işlerim sebebiyle bu çok zor. Bu videoda serideki 3-4 paragrafı inceledim ve bunu yazması bile 2 saatimi aldı. Neyse, hadi başlayalım. Kralların Çarpışması Davos 1 bölümünün sonuna bakacağız. Bölümde Ejderha Kayası'nda 7 inancındaki tanrı suretlerinin heykelleri yakıldı. Stannis ışık getirenini bu tanrıların yanan heykelleri arasından aldı ve Salladhor Saan Davos'a Azor Ahai hikayesini anlattı. Stannis ve Davos konuşması bu olaylardan sonra gerçekleşiyor. Öyle mi? Görünüşe bakılırsa yeni tanrımı yeni üstadımdan fazla sevmiyorsun. Yeni tanrınızı tanımıyorum diye itiraf etti Davos. Ama bu sabah yaktığınız tanrıları tanıyordum. Demirci gemilerimin güvende olmasını sağladı. Anne bana 7 güçlü oğul verdi. 7 oğlunu da karın verdi sana. Ona da tapıyor musun? Bu sabah yaktıklarımız eski odundan başka bir şey değildi. Belki öyledir majesteleri dedi Davos. Ama bit çukurunda yaşayan aç bir çocukken karnımı rahipler doyuruyordu. Şimdi ben doyuruyorum. Bana masanızda itibarlı bir yer verdiniz. Ben de bunun karşılığında size gerçekleri veriyorum. İnsanlarınızın elinden nesillerdir taptıkları tanrıları alıp adını bile telaffuz edemedikleri yeni bir tanrı verirseniz sizi sevmezler. Stannis öfkeyle ayağa kalktı. R'hllor, çok mu zor? Beni sevemeyeceklerini söylüyorsun. Ne zaman sevdiler ki? Hiç sahip olmadığım bir şeyi nasıl kaybedebilirim? Güney penceresine gidip ay ışığının aydınlattığı denize baktı. Gururlu rüzgarın paramparça oluşunu seyrettiğim gün tanrılara inanmaktan vazgeçtim ben. Annemi ve babamı zalimce öldüren tanrılara asla tapmayacağıma dair yemin ettim. Kral topraklarındaki yüce rahip Yedi'nin adaletinden ve iyiliğinden bahseder dururdu. Ama ikisi de insan elinden çıkar aslında. Eğer tanrılara inanmıyorsanız bu yeni tanrılarla ne işim var diyerek Davos'un sözünü kesti. Bunu ben de kendime sordum. Tanrılar hakkında çok az şey bilirim ve bildiğimden azını umursarım. Ama kırmızı rahiplerin güçleri var. Evet ama ne çeşit güçler. Cressen'ın irfanı vardı. Kırmızı kadına sahibim. Şövalyelerimin yarısı onun adını söylemekten bile korkuyor. Bunu biliyor muydun? Başka hiçbir şey yapmasa da kudretli adamları böylesine dehşete düşürebilen bir büyücü yabana atılamaz. Korkan adam mağlup adamdır. Ve belki de kırmızı kadının yapabildiği başka şeyler de vardır. Öğreneceğim. Gençliğimde yaralı bir atmaca bulmuştum ve onu iyileştirmiştim. Adını Gururlu Kanat koymuştum. Omzuma tüner, kanat çırpıp oda oda peşimden dolaşır, yemini elimden yerdi ama asla bir atmaca gibi gökyüzüne dikilmezdi. Onu açık araziye götürür, uçururdum. En fazla ağaçların tepesine kadar yükselip geri dönerdi. Robert ona zayıf kanat derdi. Robert'ın bir şahini vardı. Yıldırım. Avını asla ıskalamazdı. Bir gün büyük amcamız Sir Harbert bana başka bir kuş denememi söyledi. Gururlu kanatta dolaşarak kendini aptal durumuna düşürüyorsun dedi. Haklıydı. Stannis Baratheon pencere ve Güney Denizi'nde yüzen hayaletlere sırtını döndü.
Yedinin tanrıları bana sadece serçe getirdi. Yeni bir kuş denemenin vakti geldi Davos. Kırmızı bir şahin uçurmanın vakti geldi. Orijinal metinde gururlu kanadın bir atmaca gibi göğe dikilmediği geçmiyor. Bu önemli bir ayrıntı. Orijinal dilde Stannis onun havada süzülmediğinden bahsediyor. İleride bu konuya geleceğiz. Eğer Stannis'i anlamak istiyorsak gururlu rüzgar olayı ve Stannis'in bunu nasıl hatırladığı çok önemli. Sadece 3 cümle olmasına rağmen Stannis karakterini, onun Robert'la olan ilişkisini, adalet takıntısını, her şeyi anlatıyor. Bu anının 3 yönü var. Birincisi travma. Gururlu Rüzgar Stannis için çok büyük bir travma ve kitap takipçilerinin Stannis'i konuşurken bunu pek dikkate almadığını görüyorum. Bu aslında çok normal çünkü Stannis bunu geri planda tutuyor. Travmasını güçlü, yetenekli ve adaletli bir demir adam görüntüsünün ardına saklıyor. Eminim büyük bir travma yaşamış ve bunu derinlere gömebilmek için kendini bir şeylere adamış olan insanlar tanımışsınızdır. Mesela Stannis'in Westeros'taki tüm hanelerin gücünü bildiği söyleniyor. Elinizde serinin kitapları ve internet var. Bunlara sahipken bile bunun ne kadar zaman alacağını düşünün. Stannis bunu çoğunluğun okuma yazma bilmediği bir toplumda kuzgunları kullanarak başardı. Çünkü kendini bir şeylerle meşgul etmesi lazım. Yoksa travma gün yüzüne çıkıyor. Çünkü Dorne'daki bir kum tepesi lordunun kaç askere sahip olduğunu öğrenmeye çalışarak gemi kıran körfezinde bir geminin tahtadan gövdesinin kırılış sesini bastırmaya çalışıyor. Bu pasaj boyunca Stannis'in ne kadar Greyjoy'lara benzediğine de bakacağız zaten. Bütün bu söylediğim şeyler Stannis'in Aeron'a ne kadar benzediğini gösteriyor. Stannis Güzel Adada Aeron'un altın fırtınasını yendi ve Aeron'un buhar saçlıya dönüşümünü başlattı. Aeron, Euron'un ona yaptıklarını kendini dine adayarak gömmeye çalışıyor. Stannis de ailesinin ölümünü kendini göreve, abisine en iyi şekilde hizmet etmeye ve adalete adayarak gömmeye çalışıyor. Seri boyunca Robert'ın isyanı döneminden kalan insanların o dönemin travmalarıyla cebelleştiklerini gördük. Bir kısmı bununla yüzleşmiş ve yoluna devam edebilmişken bir kısmı hala o devirde yaşıyor. Robert, Ned, Jon Connington, Jaime, Barbrey Dustin ve birçok karakter hala o devirde yaşayanlar kategorisinde. Robert hem isyan dönemi hem de gururlu rüzgar dönemine takılı kaldı. Kendini içkiye, fahişelere, savaşa, kahkahalara vermesinin sebebi bu. Kaybettiklerini derine gömmeye çalışıyor. Çünkü her zaman yanındalar. Lyanna her zaman orada. Annesi ve babası her zaman orada. Zaten tam da bu yüzden Robert ve Stannis ilişkisi yürümüyor. Robert Stannis'i her gördüğünde gururlu rüzgar anısına dönüyor. Çünkü Stannis de bunu atlatamadı ve o sertliği, aksiliği, huysuzluğu o zaman başladı. Bu aksi ve huysuz adamı gördükçe oraya dönüyor ve bunu istemiyor. Dizide Jaime'nin Catelyn'e Jon için söylediği çok harika bir şey var. Onu nasıl sevebilirdin ki? Onurlu Ned Stark'ın başka bir kadınla yattığının yürüyen, konuşan kanıtı demişti Jon için. Robert ve Stannis'te de çok benzer bir durum var.
Yani gururlu rüzgar Robert ve Stannis ilişkisini zehirledi. Şunu da unutmayalım. Stannis'in anne ve babası öldü. Yani bazı konularda Robert kadar iyi olmaya çalışıp da bunu başaramadığında ona bunun bir öneminin olmadığını, onun da diğer konularda ondan iyi olabileceğini anlatabilecek bir aile yok ortada. Bir diğer yönümüz de Stannis'in dünya görüşünün değişmesi. Stannis'in dünya görüşünde adalet var. Bunun tohumu Gururlu Rüzgar olayıyla atıldı. Gururlu Rüzgar'ın paramparça oluşunu seyrettiğim gün tanrılara inanmaktan vazgeçtim ben. Annemi ve babamı zalimce öldüren tanrılara asla tapmayacağıma dair yemin ettim. Kral topraklarındaki yüce rahip Yedi'nin adaletinden ve iyiliğinden bahseder dururdu ama ikisi de insan elinden çıkar aslında. Birçok kişi bu alıntı sebebiyle Stannis'in ateist olduğunu düşünüyor ama aslında değil. Çünkü hemen sonrasında yedi inancının inandığı şeyden bahsediyor. Adaletin 7'den geldiği söyleniyor ancak anne ve babasının ölümünü adaletsiz görüyor. Bu yüzden spesifik olarak onlara inanmıyor. Orijinal dilde anne ve babamı böyle zalimce öldüren tanrılar asla benim tapınmama layık değiller diyor. Yani aslında tanrı yok demiyor. Yedi inancının anlattığı gibi bir tanrı yok diyor. Varsa da zalimler diye düşünüyor. Her neyse, konumuz Stannis'in dini inancı değil. Stannis'in dünya görüşünün değişmesi. Annesi ve babası öldü. Stannis'e göre tanrılar işini yapamıyor. Dünya adaletli değil ve onların işini yapamadığı şeye kendini adıyor. Adalet. İyiliğin de adaletin de insanların elinde olduğunu düşünüyor ve dünyayı o ideale sokmaya çalışıyor. Şimdi çok garip bir noktaya çekeceğim konuyu ama Martin'in büyük bir çizgi roman hayranı olduğunu aklınızda tutarak bu söyleyeceklerimi dinleyin. Stannis resmen Batman. Crime Alley yani Batman'in anne ve babasının ölümünü çaresiz bir şekilde izlediği sokak, Gemi Kıran Körfezi. Bu olay karakteri kederli bir geleceğe itiyor. Ejderha Kayası kasvetli bir yarasa mağarası gibi. Ama bu iki karakteri birbirine bağlayan en önemli nokta ikisinin de adalete takıntılı olması. Adalete takıntılılar çünkü adaletsiz bir dünyayı adaletli bir hale getirmeye çalışarak geçirdikleri travmayı atlatmaya, dünyayı rayına oturtmaya çalışıyorlar. Size Batman'den bir replik veriyorum. Bana bu repliğin Stannis'in ağzından çıkmadığını söyleyin. Ailem bana farklı bir ders verdi. Sokakta yatar, şok içinde titrer ve sebepsiz yere ölürken ancak dünyayı zorlarsan bir anlam kazandığını öğrettiler. Ve Stannis adaletli olmayan bu dünyayı zorlayarak adaletli hale getirmeye çalışıyor. Ve bu çok önemli. Stannis bu dünyada feodalizm ve kanunlarına çıkar sağlayacak bir şey olmaktan başka şekilde bakan nadir insanlardan biri. Daenerys de, Ned Stark da, Edmure da böyle insanlar. Westeros'taki neredeyse tüm lordlar kanunları kendilerini koruyan ama kendilerini bağlamayan, halk tabakasını bağlayan ama onları korumayan bir şey olarak görüyor. Beş Kralın Savaşı'nda da bunu görüyoruz zaten. Elbette Stannis büyürken bu kanunlar aynı diğer lordlarda olduğu gibi onu da koruyordu. Ve Stannis bunlar kökten yanlış, bunları değiştireceğim diyen bir devrimci de değil. Sadece o kanunları olması gerektiği gibi kendisi ve onun sınıfı da dahil herkese yayan birisi. Bunu görevi olarak görüyor.
Stannis abisinin onu sevmediğini biliyor. Sadece abisi değil, Üstad Cressen ve Davos dışında kimsenin onu sevmediğini biliyor. Bunu da görevle kapatıyor. Ben kralım ve bir kralın görevi diyarınadır. Onlar beni sevmese de saygı gösterecek ve ben de onlara olan görevimi yerine getireceğim. Sevgi olmasa da en azından güzel bir ilişki olacak. Stannis'in hassas tarafı işte burada yatıyor. Tüm o demir adam görüntüsünün ardında sevgiye duyulan açlık var. Okuduğumuz pasajın diğer kısmı da bunu harika bir şekilde veriyor. Gururlu Kanat hikayesinde Stannis kalbini açıyor. Victarion Greyjoy gibi Kızıl Tanrı inancına dönen sert ortanca evlat motifini sunuyor. Kitapta ilk kez tanıtıldıklarında Balon Greyjoy'la çok benzer şekillerde tanıtılıyorlar. Euron gibi kalenin camından bakarken çocukluğundaki uçmakla ilgili anısına odaklanıyor. Stannis'i Stannis yapan anısına dönüyor denizi izlerken. Euron rüyasında uçabildiğini görmüştü ama gerçek hayatta bunu yapamıyordu. Elbette bu rüya üç gözlü kuzgunla alakalıydı ama uçmak teması ve pencereden denizi izleyerek anılara dalmak çok benzer bir motif. Stannis de gururlu kanadın yükseklere uçamaması anısına dönüyor. Çocukluklarına gittiğimizde Stannis'in Baratheon kardeşlerden en nazik, en iyi kalpli olanı olduğunu görüyoruz. Durup yaralı bir hayvanı alan, onu iyileştiren oydu. Burada da Jon'la benzerliği var. Jon da ulu kurtların en zayıf olanını almıştı. Gururlu kanat peşinden ayrılmadığı, elinden yem aldığı zaman genç Stannis'in yüzündeki gülümsemeyi hayal edebiliyoruz. Bir zamanlar böyle biriydi ve içinde hala o insan var. Gururlu kanatla hayatı boyunca bulamadığı şeyi bulmuştu. Sevgi. Kısa bir zaman için içinde bir boşluk hissetmedi ve kuşa gururlu adını verdi. Ne kadar hüzünlü. Bu an için Stannis acıma duygusunu anlamıştı. Biliyordu, uygulamıştı. O acımasız denilen kişi bir kuşa acımıştı. Ardından bunu bir kenara attı. Sevgisi onu terk etmedi. İçindeki sevgiyi kaybetmedi. Hayır. Bile isteye içindeki sevgiyi yüreğine aldı ve ateşe attı. Sancağının alevler içinde bir kalp olması bunu göstermiyor mu zaten? Stannis gururlu kanat hikayesini bitirmiyor. Ancak hikayenin sonu ortada duruyor. Ya bırakarak vahşi doğaya alışamamış olan gururlu kanadı ölüme terk etti ya da Ned'in Lady'yi öldürdüğü gibi onu öldürdü. Ve aynı Ned ve Lady gibi Robert sebebiyle oldu bu. Robert ona zayıf kanat dedi. Onun bir şahini vardı. Yıldırım. Avını asla kaçırmazdı. Hepsi Robert'a ayak uydurabilmek için. Stannis'in hayatındaki her şey Robert'a ayak uydurabilmek için. Kardeşim kadar sevilmek, kardeşim kadar iyi olmak, kardeşimin beni fark edebilmesi için ruhumu satarım. Sattım da. Ama yeterli olmadı. Asla kahraman olamadım. Olsam da kimse bana öyle davranmadı. Bunun ne kadar hüzünlü olduğunu görebiliyorsunuz. Anıya bakarsak Stannis'in gururlu kanattan vazgeçmesine sebep olan kişi direkt Robert değil, Harbert amcaydı. Bu da iki kardeşin arasının neden açık olduğuna bir başka açıdan bakabilmemizi sağlıyor.
Westeros toplumu gururlu kanatları zayıf kanat olarak görüyor. Sevgi dolu bir hayvanı sevmek ve sevilmek dışında toplumun ondan beklediği şeyleri yapamıyor, onların standartlarına uyamıyor diye dışlayan, zayıf gören bir toplumda tüm suç. Stannis işte bu yüzden içindeki sevgiyi söküp attı. Zayıf kanat olmamak için. Görevi neyse, toplum ondan ne bekliyorsa onu yapmayı bu yüzden seçti. Abisi Kral Robert'a olan görevlerini en iyi şekilde yerine getirmeye çalıştı ama karşılığında bir teşekkür bile almadı. Diyar için savaştığı halde insanlar diğer krallara diz çöktü. Onu bu hale getiren şey toplumun onayını almak isteğiydi ama her şeyini verse de buna ulaşamadı. Ve işin en acıklı tarafı ne biliyor musunuz? Gururlu kanat tam da doğasının gerektiği şekilde davranıyordu. Martin'e bir kez daha hayran olalım. Bu serinin gelmiş geçmiş en iyi kurgu serisi olduğunu görmemeyi çok zor kılan bir ayrıntı daha vereceğim şimdi. Gururlu kanat bir goshawk yani atmacaydı. Buyurun size Wiki'den bu hayvan hakkında birkaç bilgi vereyim. Atmacalar avını kovalarken pervasız ve korkusuz olarak tarif edilirler ve şartlar ne olursa olsun avını kovalamayı bırakmazlar. Şimdi bu cümle size Stannis'i anlatmıyor mu? Amacı için ölene kadar, hatta ondan sonra biraz daha savaşacağı söylenen Stannis değil mi bu? George'un bu kuşu rastgele seçmiş olmasının imkansız olduğunu görüyorsunuzdur. Bu tarz şeyleri söylediğim zaman bunun rastlantı olduğunu, Martin'in bu kadar derin düşünemediğini söyleyenler çıkıyor. Seride Stannis'in nasıl tarif edildiğine bakmak bile bunun bilerek yapıldığını gösteriyor ama size bir başka kanıt daha sunayım. Söylediğim gibi işin en acıklı kısmı gururlu kanadın aynen doğasında olduğu gibi davranıyor olmasında yatıyor. Robert'ta bir şahin var ve şahinler gökyüzünde süzülüp keskin gözleriyle avını görür, ardından hızlı bir şekilde dalışa geçerler. Ancak atmacalar bunu yapmaz. Şahin kadar güçlü ve hızlı değildir belki ama zekidirler. Ağaçların tepesinden az daha yukarı uçarlar ama o kadar. Onlar avını izler, bölgeyi kullanır, stratejik hamle yaparak avını elde eder. Bu Stannis'i anlatmıyor mu? Buz Savaşı videolarında onun kumandanlığını konuştuk. Girdiği savaşlarda hep rakibi ondan üstündü. Güçlü olan taraf o değildi belki ama bölgeyi kullandı. Strateji yaptı ve rakibini alt etti. Stannis gururlu kanattı. Doğası gereği davranıyordu. Zayıflara acıyan, onlara yardım eden biriydi. Sevgi doluydu. Ancak toplum bunu zayıflık olarak görüyordu. Yaralı bir hayvanla uğraşmayı aptallık olarak tanımlıyordu. Stannis'ten olmadığı biri gibi davranması beklendi ve o da eski Stannis'i geride bıraktı. Gururlu kanat zaten mükemmel bir hayvandı. Tam da olması gerektiği gibi davranıyordu ama toplum ondaki değeri göremedi. Zayıflara acımak, onlara yardım etmek zayıflık göstergesiydi. Stannis'in gururlu kanat olmasının bir başka güzel yanı daha var. Melisandre ondan olmadığı bir şeymiş gibi davranmasını bekliyor. Doğasında bulunmayan bir şey olmasını istiyor. Stannis'in Azor Ahai olduğunu sanıyor ama değil.
Ona anlam yüklüyor ve Azor Ahai olmadığını anladığında Melisandre de Stannis'i bir kenara bırakacak. Stannis yine kendini değersiz hissedecek ama aslında öyle değil. Ona sadece olduğu gibi baksalar ne kadar güzel biri olduğunu görecekler. Ama başka bir şey gibi davranmasını bekledikleri için sonunda hayal kırıklığı gelecek. Bunu da söylediğime göre bir videonun daha sonuna geldik. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.